Neredeydi bu? Aa, bu aynanın ne işi var burada yahu? Aman. Neyse ben bir an önce şu ödevimi bitirsem iyi olacak. Yarın teslim etmem gerekiyor. Son güne bırakmam hiç iyi olmadı. Ümit nerede acaba?
La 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 la. Ah, Ayşe gelmişsin.
Evet geldim.
Ee, hadi hazırlanmıyorsun.
Niçin?
Ne demek niçin? E geçen hafta konuştuk ya. Merve'ler bu akşam evde parti verecekler. Ha? Hazırlanıp gidiyorduk hani.
Ay ben onu tamamen unutmuşum.
Ne demek unuttun?
Ümit ben gelemem ki.
Nasıl gelemem?
Yapmam gereken ödevlerim var. Yarın teslim etmem gerekiyor. Son güne bıraktım da biraz hiç iyi olmadı. Hiç. O yüzden gelemiyorum. Sen git bence.
Aa. E, son kararın mı?
Evet. Maalesef. Sen hazırlan. Ben ödevlerimi yapayım.
Tamam, sen bilirsin. <laughs> Oh, partiye giderken, hazırlanırken güzel bir dans müziği çok iyi gelir. Biraz da ses. Uhu!
Ümit! Ne yapıyorsun? Şu müziği kapatır mısın birazcık? Ödev yapmaya çalışıyorum.
Bunu mu giysem, bunu mu giysem, bunu mu giysem, bunu mu giysem?
Ümit! Kime diyor? Şşt, hey! Ha? Müziği diyorum. Kapat, kapat.
Ne?
Müziği kapatır mısın? Ödev yapıyorum ya burada.
Müzik mi?
Evet. Kapat, kapat.
Tamam ya, tamam.
Ay dibimde beni duymuyor, inanamıyorum ya. Dibimdesin kızım, dibimdesin.
Al kapattım.
Biraz daha sessiz hazırlanırsan memnun olurum sevgili ev arkadaşım.
Tamam tamam. Aman sıkıcı. Ayşe, şu fişi yanındaki prize takar mısın?
Hı? Tabii.
Teşekkürler.
Ciddi misin şu an?
Ne? Ne oldu?
Ümit.
Ne?
Kulağımın dibinde. Huu. Banyoda kurutsana, niye dibimde yapıyorsun bu işi?
Ya banyoda çok nemli. Şimdi çok çemfen durmayacak saçımda. O yüzden böyle geldim. Kuru yerde kurutmam gerekiyor. Yoksa saçım kabarıyor.
Hadi sen bir an önce hazırlan git hadi. Hadi hazırlan git sen. Hadi ben de ödevlerimi yapayım. Hadi tamam oldu, saçın çok güzel oldu. Bak kurumuş, çok kuru, kupkuru.
Hmm, hmm, hmm.
Hadi. Hadi kalk git.
Aman be.
Ay.
Ayşe, bak bu elbiseyi giydim. Nasıl? Sence olmuş mu? Ha? Bunu mu giyeyim?
Güzel güzel olur bu.
Ee, çok iyi gidemedin ya, ben değiştireyim. Ayşe, ya da diyorum bu elbiseyi mi giysem? Hem bunun kapşonu da var ya, saçlarımı da kurutamadım malum.
Hı hı.
O yüzden kafamı üşütmem, bir daha rahat ederim diye düşünüyorum dans ederken şöyle. Ha? Ne diyorsun?
Hı hı, evet olur. Olur olur. Güzel.
Çok güzel gibi demedin ya. Dur ben başka bir elbise giyeyim.
Olur olur.
Bu beni dinlemiyor.
Nerede kaldım ben?
Ayşe bu nasıl?
Güzel.
Sanki bunun etek boyu kısa gibi, ne dersin?
Evet evet biraz kısa, rahat edemezsin onunla sen. Bence de değiştirmelisin.
Ama kalınlığı iyi, üşütmez gibi.
Evet evet bence de çok kalın bir kumaşmış o. Güzelmiş, beğendim.
Ayşe bir bakar mısın bana? Ayşe dinlemiyorsun bile beni, baksana.
Heh, bu ne hal?
E, bana bakmıyorsun bile. Senin derdin ne? Lütfen bana söyler misin? Sadece tek sorun ödevini bu akşam yetiştirmen mi?
Evet Ümit, ödevimi bu akşam yetiştirmem lazım. Tam bir hafta sürem vardı ama ben yapmadım. Yani biraz sorumsuz davrandım senin anlayacağın. Şimdi de ceremesini çekiyorum ve son ana sıkıştırmaya çalışıyorum.
Tamam. Ne yapalım biliyor musun?
Bu yüzden de partiye gelemiyorum.
Tamam. Şöyle yapıyoruz. Ben şimdi sana yardım ediyorum. İkimiz beraber bu ödevi hemen bitiriyoruz ve hazırlanıp partiye gidiyoruz. Okey mi?
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam hadi yapalım o zaman. Bak sen bunları yaz, tamam mı?
Tamam.
Hadi al bunları sen yaz.
Ver bana. Ne yapılması gerekiyor?
Sen bunları yaz. İstersen sehpayı çek, bak otur şöyle. Gel orada yazamam.
Burada beraber yaparız biz seninle.
Heh, gel.
Hı.
Bak al.
Hı. Bakalım.
Al ben sana bunu kalemle vereyim.
Tamam.
Ha, ben de bunları ezberlemem de gerekiyor biliyor musun?
Oo, oo.
Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Zamanında ödevini yapmayan Ayşe, arkadaşının yardımıyla da olsa ödevini yaptı. Fakat ikisi de partiye gidemediler. Siz siz olun, bugünün işini yarına bırakmayın, olur mu?
Ah. Aa, bugün inanılmaz yoruldum. Şu çay bitmiş bunun. Yatacağım, uyuyacağım ben. Ah, mandalina. Çok severim.
Ümit!
Ne?
Pardon.
Ne oldu?
Çok kötü bir şey oldu.
Neden ne oldu? Çok kötü ne olabilir?
Bu evin hali ne?
Ne var evin halinde? Her zamanki hali işte canım. Şu kabukları nereye atayım?
Hayır atma. Tamam kalk. Biliyor musun? Kim aradı? Annem aradı. Annem geliyor. Annem geliyor. Kalk. Bu evi temizlememiz lazım. Toplamamız lazım. Böyle görmesin. Bu halı, halı nerede? Annemin gönderdiği halı nerede? Bu peluşu kaldıralım. Annemin gönderdiği halıyı yazalım. Çabuk bana yardım et. Kalk, temizlik yapmamız lazım. Tuzluğun burada ne işi var?
E, burada yiyoruz sürekli yemeğimizi. Dolayısıyla da buradan alıp buradan kullanıyorum ben onu.
Evet tamam. Eksene biraz dünden pizza kalmış. Ben yiyeyim onu.
Bir şey olmamıştır ona da. Şunu yiyeyim bari, kendim şekerim bir şeyim yerine gelsin.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Bir, bir iki saate burada olurum dedik. Şu evi temizlememiz lazım. Kalk.
İki saat mi?
<laughs> Evet.
Ayşe kalk!
Dur iki saate temizlerdik ya. Gel. Elektrik süpürgesi ve toz alma bende.
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Süpürge makinesi sendeyse benim bunları kullanmanın anlamı yok o zaman. Ee, ben ne yapayım? Ee, buldum. Ortalığı toplayayım.
Ay.
Ben çok yoruldum Ayşe.
Ay. Sen bir yorulduysan ben iki yoruldum.
Aa, saçma. Daha da hiçbir şey yapamam ben.
Soğuk soluğa kal.
E nerede kaldı bunlar?
Ah.
İki saati geçtik ya.
Dur.
Ha mesaj geldi.
Mesaj geldi, dur bir bakayım.
Bakalım ne diyor?
Ay annem yazmış, dur.
Ha, ne diyor, ne gel?
Ay şimdi git kapıdayım falan der, iki soluklansaydık ya.
Keşke sorsa bari.
Dur.
Su istiyor musunuz? Gelirken bir şey istiyor musunuz?
Evet dur bir dakika, ne demiş?
Ne demiş?
Kızım.
Ha.
Efendim anne. Heh. Deden bizi aradı.
Ha.
Biz oraya geçiyoruz.
Ha.
Bugün gelemeyeceğiz.
Ha.
Haftaya görüşürüz. Bugün gelemiyormuş. Haftaya görüşürüz diyor.
Dedene mi gittiler yani?
Dedeme gitmişler.
Biz şimdi bu kadar temizliği, bu kadar action'ı o okul yorgunluğunun üzerine ben boşuna mı yaptım?
Sen onu bırak. Bir haftaya bu ev ne olur biliyor musun? Böyle temizlediğimiz gibi kalır mı? Bu ne demek? Yani haftaya annem geldiğinde aynı temizliği tekrar yapacağız demek. Aynı tempo, aynı action tekrar demek.
O zaman ben şimdiden dağıtmaya başlıyorum Ayşe.
Ha, güzeldi böyle derli toplu dağıtmasaydık ya. Dağıtma sen, ben uyuyayım bari. Çok yoruldum.